Arkadaşlar bismillah, şu an yayını bitirdim. Annemin oteline geç, annemin kaldığı otele geçecektim yakın. Biri inanılmaz çığlık atıyor. Öyle böyle değil. Şu an ses gelmiyor ama az önce var ya, neyse çıkalım. Çıkalım. Çıkacağım lan. Zaten bu otel odası da dediğim gibi yani. Bak. Ya bu otel odası yani perili mi ne, korkunç bir otel odası zaten. Yani yakılmış insan gibi kokuyor oda. Ne kadar havalandırırsan havalandır geçmiyor. Çok garip yani. Uf, neyse hadi çıkalım, hadi hadi çıkalım. Oğlum yemin ederim Resident Evil iki yaşıyorum lan, kahretsin. Ben eve dönmek istiyorum. Bakın ben de kostüm alacağım. Burası cennet gibi. Arkadaşlar bir sürü lensler var ama sizce güvenilir mi? Alınabilir mi? Hiç götüm yiyecek gibi değil ama çok güzeller. Şey biraz şey yap. Ha, evet. <laughs> Bakın yanın kuzgunu. Kanatlarım nasıl?
Buraya yılbaşı gelmiş bile. Burada yılbaşı ürünleri de var. Hem de bir sürü. Arkadaşlar Şefa ve Şefa Malum, tanrılar yani. Ölümsüzlere sabır selamet versin. Her yere takılıyorlar ki benimkiler o kadar büyük bile değiller. Her yere takılıyorlar. Sinir krizi geçireceğim birazdan. Ama şey yapamıyorum. Ee, koltuğa, yani koltuk diyorum. Sepete koyamıyorum çünkü, çünkü çok büyükler ve kıvrılmıyorlar. O yüzden omzumda taşımak zorundayım ve taşıyamıyorum da. Her yere takılıyor. Çok korkutucu. O kadar ilginç yılbaşı topları var ki. Böyle şeyleri görünce kendimi Çin'de hissediyorum. Çin'de böyle çok şaşalı süsler olur ya. Bakın neler neler var, neler neler. Ya Türkiye'de de yılbaşı kutlanıyor. Biz Christmas kutlamıyoruz. Christmas biliyorsunuz ki yirmi beş Aralık, e, İsa'nın doğuşu yanlış hatırlamıyorsam. Ama yeni yılın gelişini biz de kutluyoruz. Biz de böyle bir sürü şey satıyoruz ama yani kültür olarak kutlayanların ürünleri çok daha çeşitli ve farklı oluyor arkadaşlar. Onu fark ettim. Hiç bu kadar yılbaşına denk gelmemiştim çünkü ben buraya çok geldim ama neler neler var ya. Çok başarılılar yani. Bakın mesela. Çok güzeller. Bakın tavus kuşu. Bu ne ya? Bunlar biraz garip de. Şunlara mesela bayıldım. Cam. Arkadaşlar şu özenilmişliğe bak abi. Kafayı yiyeceğim ya. Aa. Hiç bu kadar yıl başında gelmedik biz. Hiç bu kadar yakın. Aman ay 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 ay, ay, ay. Bu ayda kredi kartını patlatacağım. Bu şekilde e, çiçekler var. Şu şekilde asıyorsunuz. Yani yap, e, sabitliyorsunuz. Abi neler neler ya. Abi neler neler. Ve fiyatları uygun bu arada yani. Bakın bu mesela altı levaymış. Levanın tanesi yirmi beş. Kaç oluyor? Biraz hesap. Ee, böyle bir sürü led çeşidi var. Güzeller bu arada. Eğer Bulgaristan'a gidip de Jumbo'ya girerseniz. Yani Jumbo bir sürü ülkede var. Sadece Bulgaristan'da yok sanırsam. Tavsiye ederim ki hala devam ediyor. Bütün mağaza yılbaşı temalı. Biraz Halloween'i kaçırmışız aslında. Ee, ledleri çok güzel ışık veriyor. Boyutlarını zaten söylüyorlar, ayarlıyorlar. Ay ne kadar güzelmiş bu. Ma- mor gibi. Mükemmel oyuncaklar var. Ya oyuncak değil bunlar, çocukların oynaması için değil çünkü bayağı sertler. Ama çok güzeller. Aa.
Arkadaşlar hala bitmiyor. Çeşit çeşit kar küresi var. Şunlar falan. Şu. Ay. Çok tatlılar ya. Bakın bak şuradan gidiyorsun. Daha buralar bak stickerlar. Şuralar. Dur oğlum bu ne ya? Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Billie Eilish'in parfümleri, Ariana Grande falan neler neler var burada. Billie Eilish'in parfümü şey gibi kokuyor. Polo şeker gibi kokuyor. Mentollü şeker kokusu var. Bu Wicked olanını da denedim. O da böyle hafif bir elma kokusu vardı başta ama şu an elma kokusu gitmiş. Biraz maskülen bir koku var. Baharatlı hafiften. Ama burnu irite ediyor. <laughs> Bugün beş yüz günlük Romance Club streak'imi kaybettim. Nasıl kaybettim? Bakın ben biliyorsunuz benim bir YouTube kanalım var. Bu YouTube kanalımda düzenli içerik üretiyorum. Ve ben dün video çektim. Ben dün yani saatlerce Romance Club oynadım. Yani benim streak'imi kaybetmem imkansız. Ben günlerdir aralıksız video çekiyorum. Yani her şeyi geçtim. O videolardan birinde ben streak görmesem fark ederim ve paniklerim yani. Ve yani bir anda benim artık bir streak'im yok. Elmas vermedi. Çok garibime gidiyor açıkçası. Nedenini anlayamadım. Romance Club ekibine yazdım. Geri dönüş yapıyorlar genelde. Birkaç gün içerisinde geri dönüş yapıyorlar. Yani üç gün olmuyor geri dönüş yapmaları. Yazdığınız saate de bağlı olarak geri dönüş yapıyorlar. Bakalım hani dedim ki İngilizce yazdım şöyle. Hani dedim böyle böyle işte ben size I D'mi atsam size hangi hesabın streak devam ettirdiğini, hangi hesabın bıraktığını, hangi hesapta olup olmadığını sonuçta elmas yolluyorlar ya. Bunu dedim kontrol edebiliyor musunuz acaba falan filan dedim. Bakalım yani nasıl olacak? Streak'im yok. Yani kafayı yiyeceğim. Neden yok? beş yüz günlük bir streak'ti o ve yok. Onun dışında bu Otelden gelen garip sesler vardı ya, hatta bir tane videomda şeydi, e, o videoda gözüküyordu, bağırış sesi geliyordu. Ben bu sabah aşağı indiğimde biraz bakındım, tamam mı? O ses nereden geliyor? O ses neyin nesi? Sabah aşağı indiğimde o sesin aynısını duydum, tamam mı? Sonra kafamı bir çevirdim. Şey, bu bir tane garip böyle karanlık bir yer falan, altına sıçtı yazılı bir yeri var ya. Gösteririm. O taraftan geliyor, tamam mı ses? Bir böyle bir yaklaştım, bir baktım. Kasino varmış. Damn. Kasino varmış. Bu jackpot'u çevirdiğinizde de şey geldiğinde, e, win streak geldiğinde şey yapıyor. Vaaah! Ama yani o bağırış sesi de hiç mutlu bir bağırış değildi. Yemin ederim acı çekiyor gibilerdi. Çok korkunçtu. Ya bunun gizemi de bu şekilde çözüldü. Ya bugün çok garip bir gün. Tam ben konuşurken, e, video çekerken yanıt attılar. İnanılmaz hızlı dönüş yaptılar. Bu konuda Romance Club ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Belki post bile atarım yani bunları, bu yardımlarını. E, yani kullanıcılarıyla ilgilenmeleri güzel. Bir mail adresi verdiler bana şu şekilde. Buradan e, şikayetimi dile getireceğim. Mail atacağım onlara birazdan. Ve bakalım yani incelemeleri için yollayacakmışız. Bakalım nasıl olacak. Yani çünkü ben kaybetmedim. Ben her gün giriş yapıyorum. Ve beş yüz günlük bir streak. O yüzden hani e, yine de hani bir öğrenmek istiyorum aslında astarını. Hani kullanıcı hatası derlerse tamam diyeceğim zaten. Ama kullanıcı hatası olduğunu düşünmüyorum yani. Girdim çünkü her gün. Video çektiğim günlerde hani giriş elmaslarımı hep aldım. Bakalım nasıl olacak. Ben belki de bu seriyi böyle kaydedip e, video çekerim. Ve hani paylaşım yaparım. O şekilde olsun. Ben şimdi e, hala Bulgaristan'dayım. Birkaç gün daha kalacağız. Toplam işte on gün kalacağız burada. Şimdi biraz makyaj yapıyorum. Dışarı çıkacağım. Neyse e, ben mail atıp geliyorum.
Valla hazır yurt dışındayken böyle bir şey aldım. O kadar bana kel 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 kafanız falan filan bir şeyler deyince ben de böyle sinirlendim. Hani dedim ne alaka falan filan. Onu aldım. İçinde çatır çutur alkol var. Bakalım hayırlısı artık nasıl olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim, başlayacağım. İlk defa bu yerinde tek başına markete gideceğim. Bak. Türkçe bilmiyorlar. İngilizce bilmiyorlar. Sadece Bulgarca biliyorlar. Bir de bak, Türkiye'de biri sizinle İngilizce konuştuğunda heyecanlanıyorsunuz, tamam mı? Diyorsunuz ki oha işte İngilizce konuşuyor, oha yabancı falan. Yani biz turist seviyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ama burada bir yandan çok ses var. İnşallah sesim geliyordur. Burada gidiyorsun. Hani diyorsun hani şöyle şöyle İngilizce falan bir şeyler anlatıyorsun. İngilizce konuşuyorsun yani. Yok. Tatları acayip kaçıyor. Çok mutsuz oluyorlar. Sana bok muamelesi göster. Aga ben nefret ediyorum ya bu muameleden. Annem diyor ki Türk olduğumuzu anlıyorlar. Çünkü buraya turistler gelmiyor. Türkleri de sevmiyorlar. Türk olduğumuzu anlıyorlar. Vallahi ne bileyim ben ne olduğumuzu anlıyorlar. Sanki şey ya, Türküz diye uzaylıyız. Şimdi benim annem biraz Bulgarca konuşabildiğinden dolayı annem genelde Bulgarca anlaşıyor. Ama ben de sıfır. Sıfır. Hiç yok. Bakalım nasıl olacak.
Oh, hello. So, um, I want this one and also that rice over here. So, also I want this one. And what's in this? What's in this? What does it have?
Свинско, а, um, Duygu?
Oh, look, he's doing it. He's doing it.
What is this made of?
Тя знаеш, че знае и турски. Давай.
Ha, Türkçe var. Bunun içinde ne var? Neli? Şimdi alacaklarımı aldım, geri dönüyorum. Bugün inanılmaz şans. Bu arada gece çok korkuyoruz ama sabah böyle gözüküyor. Böyle canlı yayında falan burada açtığımda bayağı korkuyoruz. Diyorsunuz ya Sıla git Allah aşkına evine git, yurduna git falan filan diyorsunuz. Aslında sabahları çok güzel gözüküyor burası. Ee, bugün nasıl şanslı günümdü? Birkaç kişi yardıma çağırdılar, tamam mı? Hani anlamıyorum hani ne diyor ne diyor falan. Sonra en son bir tane kız geldi. Dedi Türkçe biliyor musun dedi. Biliyorum dedim işte bilmem ne falan filan, öyle hallettim işimi. Çok iyi oldu. Yani gerçekten çok şanslıydım. Normalde bu kadar ilgilenmiyorlar çünkü. Ama o kadını ben tanıyorum. Ah, bir şey düştü.
Gidiyor. O kadını ben tanıyorum. Devamlı ondan böyle şeyler alıyorum. Böyle ev yemeği gibi. Onunla biz iyi anlaşıyoruz. Allah'tan onunla iyi anlaşıyoruz. Yoksa başka biri olsa hiç bu kadar şey değiller yani. Direkt böyle şey be. Falan. Aa, bir tane daha bir şey. Lan param düşüyormuş. Öncelikle bir şey demek istiyorum. Buradaki suyun pH'i çok yüksek. Yani pH'i dokuz altmış mı ne? Ve dokuz, yani bildiğiniz bazik bir şey içiyorsunuz. Yani bazik bir şey kim, niye, neden içiyor bilmiyorum. Nefret ediyorum. Çok acı bir tadı var. Çok kötü buradaki suyun. O yüzden buraya gelecek olanlar için şunu söyleyeyim. Çocuklar için sular var. pH'i yedi. Türkiye'dekilerle çok benzer. pH'i yedi olan ve böyle hani acı bir şey yapmayan e, sular var. Gidin onları tüketin. Çünkü bunlar böyle çok boğazınızı böyle yani iğrenç bir his ya. Ya hiç sevmiyorum ya. Musluk suyu içiyormuş gibi. Hani musluk suyu da böyle tadı sert olur ya. Neyse. Ya bir de sanki var ya uzaylı görüyorlar ha. Böyle bakıyor bak. Böyle bakıyor. Sebep? Bakın hiçbir zaman insanların bana gelip de böyle bana de deli gibi bakmalarından böyle aşırı hiçbir zaman de hoşlanmadım. Ay işte ben çok güzelim de o yüzden bana bakıyorlar. Ya bak bakış var bakış var. Hani böyle şey bakış olur, tamam mı? Falan bir bakış olur. Böyle hoşlandığını belli edersin. Bir de şey bakış olur. Dur. Ya bir o bakış vardır, bir de şey bakış var. Abi uzaylı mı görüyorsunuz? Yani hayır bir de yani ne bileyim buradakilerden aşırı farklı bir tipim olsa tamam diyeceğim. Ya burada ne bileyim yani siyahi falan değilim. Yani siyahi mesela garipsersin Slavik bir ülkede atıyorum. Özellikle de böyle kırsal bir yerde Kubrat gibi. Garipsersin ha işte hani niye burada falan acaba hani o ilk defa siyahi birini görüyorum falan. Abi yani ne kadar farklı olabilirim ki? Güzel mi buluyorsunuz? Hayatınızda ilk defa mı görüyorsunuz? Hayır ben çok da farklı bir tipte değilim yani. Renkli gözlüler. Açık renk saçları var. Benim de saçım hani tamam sapsarı değil. Onlarınki de sarı değil. Açık saçımız var rengi. Gözümüz de renkli. Tenimiz de beyaz. Ne farkı var yani? Ben aşırı sinir oluyorum ya, aşırı. Biz annemle çok tartıştık. Çünkü anneme böyle bakmıyorlar. Annem zaten Bulgar biliyorsunuz. Anneme böyle bakış atmıyorlar ama bana gelince böyle şey. Ne? Derdiniz ne? Mevzu ne? Yürüyorum ya. Yani. Yani.
Evet. Şuradaki arabaların ağzına etti.
Al kız hadi.
Kanka el frenini falan çekmemişler sanırım. Şuradan kaydı bak araba. Böyle buraya doğru.
Kanka ve ben geceleri şimdi geceleri bu yoldan geliyorum işte kütüphaneden var ya.
Benim kimseye zarar gelmemiş Allah'tan.
<laughs> Düşünsene ben buradan yürüyorum, buradan tır geliyor bana doğru.
Kanka içindekini de göremezsin.
Korkunç.
Birisi var sanarsın yani.
Evet, tır en baştan başlıyorum. <laughs> Kanka şimdi ben oturuyorum tamam mı? Ee, mükemmel editler yapıyordum Halloween çünkü bu gece. Sonra bir baktım <laughs> holdur holdur sesler geliyor. Dedim deprem oluyor. Gerizekalı hemen e, e, topuklarının kıçına çarpa çarpa kaçmalısın. Videoyu falan bırak yani. Sonra da bir baktım ama sallanmıyoruz salak. Bu nasıl oluyor o zaman <laughs> falan oluyor. Kanka ses çıkıyor, ev sal şey oluyor.
Sana baktım.
E, Böyle evin altından sesler geliyor ama hiçbir şey yok yani. <laughs> Sonra aşağı indim. E, Bir balkona çıktım, evet tır çarpmış.
Başımıza gelen en normal olaylar.
Ve e, şu, önce birinci şoku atlattım. Sonra tırın içine baktım. Şoförü görmedim. İkinci şoku atlattım. E, <laughs> çok korkunçtu böyle. Bizim gündelik yaşadığımız olayların normallik seviyesi.
Günaydın. Dışarısı <coughs> çok kötü kokuyor. Ya bu ama da bir gün bir şeyin güzel koktuğunu görmedim ya. Ama ne kokuyor? Ne ne olabilir ki?